Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün e, güvercinlerimizi göstereceğiz. Ben uzun zamandır video atamıyordum biliyorsunuz. E, şeye gittim arkadaşlar, ben İstanbul'a gittim biliyorsunuz ki. Önceki videolarımda da bahsettim. E, İstanbul'a gittim. E, geldim fakat hemen pazartesi günü atacaktım. Ben pazartesi e, evimdeydim ama telefonum arızalandı. Yeni telefon almak zorunda kaldım. Ee, şimdi yeni telefonumuzla çekim yapıyoruz ve bu telefon çok çok daha iyi e, kalitede çekim yapıyor şu anlık. E, yavrumuz arkadaşlar, kötü bir haberim var. E, ben İstanbul'dayken yavrunun teki ölmüş. E, iyi bakamamış arkadaşlar. Emanet ettiğim kişi kuşlara. Yani güzel e, doyuramadığı için de kuş açlıktan ölmüş diğeri. E, diğeri de ben geldiğimde işte şöyle odaklayalım. Ben geldiğimde şeydi arkadaşlar, böyle hani ölmeye yakın gibiydi yani kendinden geçmiş gibi de hemen takviye yaptım. Kurtardık kuşu. Artık annesi babası ilgileniyor. Şurada da kremlerimizin ikinci yumurtası falan oluşmuş arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ee, bir de arkadaşlar çekiliş hakkında genel bir bilgi vereceğim. Bu videonun adı da çekiliş videosu olacak. Ee, güzel bilgiler vereceğim çekilişle ilgili sizlere. Bir de arkadaşlar bir iyi haberim daha var sizlere. Bu miskilerim yumurtlamış arkadaşlar. Onları da göstereceğim. Şöyle tutalım. Açayım ben şunu. Heh. Evet arkadaşlar. Artık videoları daha kaliteli izlersiniz. Şu suluğumu da alayım ben. Şuradan suluğu yeni koymuştum. Şuraya şöyle salalım. Şunları da şuradan çıkaralım arkadaşlar. Arkadaşlar e, çekiliş hakkında şöyle bir bilgi vereyim. Çekilişimiz iki bin yüz aboneye ulaştığımızda olacak biliyorsunuz ki. E, çekilişe katılmak isteyenler abone olacaklar. Abone olmayanlar katılamayacak çekilişe maalesef. Çekilişe abone olmayanlar katılamıyorlar. Bu şekilde e, şunlar da arkadaşlar şöyle. E, hünkârları görüyorsunuz. Artık daha net, daha güzel e, çekimler yapıyoruz. Şu şekilde şöyle yakından çekelim. Bu erkek olan. Bu da dişi olan. Maşallahları var, bayağı güzeller. Yavruyu hemen inceleyelim arkadaşlar. Yavru bakalım ne alemde. Ben bunu dün e, güneşin şeyi vardı. E, güneş vardı dün biraz. O yüzden <clears throat> Ee, dışarıda dedim biraz güneşlensin, kendine gelsin biraz falan diye. O şekilde e, dışarı çıkardım. Güzel. Şu an aç, şey, aç bir halde. Onun yerine koyalım. Anne baba birazdan karnını doyurunca onu doyururlar. Sonra hemen onların üstüne de ben biraz daha takviye yaparım. Artık güzel güzel gelişir. Şöyle yumurtalarımızı inceleyelim arkadaşlar. Dişi çıkmışken dışarıya yumurtalarımızı inceleyelim. Evet arkadaşlar şöyle. Yumurtalar güzel. Birisi biraz daha büyük diğerine bakarak. Ee, bu şekilde olmuş. Bir de arkadaşlar ben bu krem erkeğe eş alacağım. Ee, birisiyle anlaştım. Alıyorum yani kesin. <clears throat> Krem erkeğe bir eş alacağız. Güzel olacak. Şurada miskimizin erkeği çıktı. Miskimizin dişisi yatıyor hala. Çünkü o onun önünde yemi suyu var. Pet şişenin alt kısmıyla bir suluk yaptım onlara. Ee, bu yuvadan pek çıkmadıkları için e, dedim şimdi kuşlar hastalık falan olmasın. Çünkü bir de bu dişi ilk yumurtası olduğu için arkadaşlar biraz yorulmuş kuş. Hani bir hafif kırgınlığı var ama geçecektir. Ee, biraz vitamin takviyesi yaptım suyuna. Kendini toparlayacaktır. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Kuşlar yani artık yavaş yavaş rayına oturuyor diyelim. Hünkârlar da artık erkek şey olmuş, iyice kızışmış. Dün baktığımda arkadaşlar <clears throat> yani dişiyi kovalıyordu yuvanın içinde. Dişi de tabii buna biraz tepki veriyor fakat o da yavaş yavaş azalacaktır. Hani dişi dişi de bir gagalamaya çalışıyor erkeği. Ama erkek artık üstünlük göstermeye başlamış. Güzel yani. Bu şekilde. Bugün Bursa'da hava biraz soğuk. Bir de sabahın erken saatlerindeyiz şu anlık. Arkadaşlar şimdi sizlere bir konudan bahsedeyim. Şöyle <clears throat> biliyorsunuz ben karışık yem veriyordum. Artık e, karışık yem bıraktım bir, bir süre. Yani şu buğday bitene kadar, şöyle göstereyim. Bu buğday bitene kadar buğday vereceğim sadece. Çünkü arkadaşlar e, kuşlar e, dışkılarda biraz bir değiş, değişme gördüm. Hani zaman zaman değişik yem vermek lazım. Hani buğdayda güzel bir e, şey olacaktır. Bunlara besin olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi tabii ilk zamanlar bu buğdayı fazla yemeyecekler. Ben biliyorum. Daha önceki tecrübelerime dayanarak biliyorum arkadaşlar. İlk zamanlar bu buğdayı yemezler. Hani çok fazla hani çok severek yemezler. Ama gitgide alışacaklar. Şöyle atayım ben biraz. Şöyle bakalım, deneyelim. Şuraya şöyle bir bırakalım bakalım. Hı. Öyle aşırı bir hani aman aman çok hızlı bir yiyelim falan bir olayı yok. Diğer karışık yeme bakarak. Ama yiyecekler mecbur. <clears throat> Aç kalınca illaki yiyecekler. Ee, buğdayla bunları biraz kalori yapsın.
Ee, bir de yavruya da biraz kussunlar buğdayı. Ben yavruya hala karışık mama vereceğim. Benim bu içeride bulunduğum, bulundurduğum mısır nişastası var arkadaşlar. Söyleyemedim ismini. <laughs> Mısır nişastasını arkadaşlar ben e, sıcak su ile karıştırıp hafif beklemeye alıyorum. Böyle hani oda sıcaklığına falan gelince su, oda sıcaklığından hatta biraz daha ısısı yüksek falan olsun. O ısıya gelince arkadaşlar şırınga yardımıyla çekiyorum ve kuşa enjekte ediyorum. Ee, bu tabii başlangıç şimdi, şimdi artık şey yapıyorum buna. Karışık yemi biraz kırdım. Kırarak veriyorum. O şekilde gelişimi sağlanıyor. Ee, anne baba zaten şu anlık yavruya bakıyorlar. Artık aslında ben bakmasam da olur. Ee, yavruya bakıyorlar. Bir de tek yavru olduğu için de gelişir, sıkıntı olmaz. Ama üzüldüm, cidden üzüldüm. Yani ben benim elimde değil yani. Benim elimde olsaydı keşke. Yani ben gittim. Biliyorsunuz siz de. Kuşlar havalanmak istiyorlar. Bakın arkadaşlar şu krem kremlerin yavrular nasıl gelecek çok merak ediyorum. Krem dişi bakın hemen girdi yine yuvasına, yattı. Bu şekilde. Ee, güzel. Şurada krem, krem erkeğim var. Bu krem erkeğimi çok beğeniyorum ben. Ee, bunu sat, satacaktım aslında, alıcı da buldum. Güzel fiyata alıcı da buldum ama e, satmayacağım arkadaşlar. Hani sevdiğim bir kuş olduğu için yani satmayayım dedim. E, dişi alacağız buna zaten. Zaten arkadaşlar kızgın bir kuş olduğu için de çabuk eşe gelir. Yani attığım gibi hatta bir saate falan eşe gelir ya. Sıkıntı olmaz. Bir, bir saate bulmaz. Alacağım dişiyle beraber. Dişi tabii yetişkinse sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum. Şöyle bir <clears throat> arkadaşlar video kalitesi şu an telefonda çok güzel gözüküyor fakat e, bakalım e, bilgisayar attığımızda nasıl olacak, ben de hiç de denemedim onu. Şöyle bakın hünkârlar çok güzel gözüküyorlar ya kamerada falan. E, bilmiyorum artık şey atınca nasıl gözükür. E, telefonun özellikleri falan bayağı var arkadaşlar. Güzel bir telefon aldık. Yani kamerası da kaliteli. Artık daha güzel videolar atarız. Ee, şöyle <clears throat> şu yabaniyi kovalayalım arkadaşlar. Bunlar başımıza bela. Hastalık yayıyor bunlar. Onlar da şuraya sanırım yuva yapmışlar. Yuvalarını bozmak istemiyorum. Şurada sütunu görüyorsunuz arkadaşlar. Oraya yuva yapmışlar galiba. Bir de arkadaşlar şöyle söyleyelim. Çekilişe. Evet evet. En önemli konuyu unutuyordum arkadaşlar. Çekiliş asıl yani olay bu. E, videonun ismi bu. Çekiliş e, videosu arkadaşlar bu video. E, bu çekilişi arkadaşlar nasıl yapacağımı hemen anlatayım. E, Çekiliş arkadaşlar, e, iki bin yüz aboneye ulaştığımızda yapıyorum ve e, buradan da kazananı açıklayacağım. E, ve biliyorsunuz ki bir Facebook sayfamız var. O Facebook sayfasına da e, be-, beğenmeniz gerekiyor katılmanız için. Oradan yapacağım çekilişi. Oradaki isimlere göre, bir de abone olanlara göre. Hani onları tabii kıyaslıyoruz. Hani abone olmuşlar mı olmamışlar mı diye. Ee, daha önceki yaptığım çekilişte çünkü arkadaşlar bir tane daha kazanan oldu. Onu size belirtmedim. Adam abone değildi. Sadece şeyi beğenmiş. Ee, sayfamızı beğenmiş sadece. Gitmiş sayfayı beğenmiş. Bir de yani çekilişe katılmak isteyenler altına katılıyorum yazsın demiştim. Onu yazmış. Ben de hani ismi çıktı çekilişte. E baktım ama abone değil. O yüzden diskalifiye oldu maalesef. Bu gibi şeyler yapmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. E, abone olmayanlar maalesef diskalifiye oluyor. Haberiniz olsun. Yani bu yüzden <clears throat> abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ki çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişte arkadaşlar e, bu sefer e, çıtayı bayağı yükselttim. Hangi kuşu istiyorsanız alacağım. Yani bunlara süs kuşları da dahil. Hani çok çok aşırı pahalı olmayan süs kuşları da dahil. Atıyorum mesela takımı üç yüz liralık bir süs kuşu falan ee, olabilir. Hani olabilir. üç yüze kadar bir e, şeyimiz var. Ne kadarlık bir kuş isterseniz alacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ben bu konuda hani sizlere güvenceyi de sağladım önceki çekilişlerimde zaten. Ee, bu video altına da o önceki çekilişi kazanan arkadaşım zaten bilgilendirme yapar belki. Onunla da bayağı konuşuyoruz. Ee, ona da önceden kuşlar eline ulaşmış. Ona da buradan selam söyleyelim. Bayağı iyi arkadaş olduk onunla da. Görüşüyoruz, sürekli konuşuyoruz falan. İyi oluyor, konuşuyoruz. Ee, böyle arkadaşlar, yani önemli olan kuş değil. Önemli olan arkadaşlık. Sevgi, saygı içerisinde bu şekilde e, bu hobiyi ilerletmek. Böyle diyelim arkadaşlar. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar abone olması gerekiyor. Abone olmayan arkadaşlar çekilişe katılamayacaklar maalesef. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.